Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine ana hesaptayım arkadaşlar ve şöyle karakterlere gelmek istiyorum gençler. Gördüğünüz gibi hesapta yetmiş iki tane karakter var ve gençler bugün ne yapacağız biliyor musunuz? yetmiş üçüncü karakter Charlie'yi açacağız abi. Gerçekten açacağız. Bunu da nasıl açacağım arkadaşlar? Şöyle hızlı bir şekilde Brawl Pass'e gelmek istiyorum gençler. Ben buradan abi görevleri kasa kasa gençler. Bakın şu anda bende hiç görev yok abi. Oyuna gelen görevleri kasaraktan gençler buradan Charlie'yi almak için bayağı bir kastım arkadaşlar ama hala da yetişmedi abi. on dokuzuncu kademeye kadar geldi. Geri kalan kısmını da şöyle elmas basarak tamamlayacağım arkadaşlar. Zaten bizde iki bin sekiz yüz tane elmas var abi. Ve bugün arkadaşlar yeni karakter Charlie'yi alarak hesaptaki bütün karakterleri çıkarmış olacağız gençler. Ve Charlie'yi de gerçekten mükemmel bir şekilde ilk defa sizlerle beraber oynayacağım. Hatta arkadaşlar direkt elmasları basarak başlamak istiyorum. otuz otuz vallahi arkadaşlar görevi yaparak yirminci kademeye kadar geldim. Geri kalanını da böyle elmaslarla basıyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda görev yok abi. Eğer ki görev olsaydı gençler ben zaten görevleri daha fazla yapıp buradan arkadaşlar hiç elmas harcamadan da Charlie'yi alabilirdim. Ama yapacak bir şey yok gençler ve bir otuz tane daha basıyorum. Şu anda hesabın son karakteri Charlie'yi mükemmel bir şekilde alacağız gençler. O zaman hazırsanız gençler yeni karakterimiz Charlie'yi buradan mükemmel bir şekilde almak istiyorum ve gördüğünüz gibi görevleri yaparak arkadaşlar görevleri yaparak Charlie'yi mükemmel bir şekilde aldık.
You can't resist my charm.
Harbiden gençler şu anda hesapta bakıyoruz abi yetmiş üç tane karakter var. Açılmayan hiçbir karakter yok. Hatta şuradan da bakalım arkadaşlar. Evet, Star yolunda bir şey yok. Kromatiklerde de bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Brawl Pass'i tabii ki de mükemmel bir şekilde toplayacağız gençler. Buradaki güç puanlarıyla beraber de arkadaşlar ne yapacağız abi? Tabii ki de Charlie'ye basacağız gençler. Altın gelsin abi buradan. yüz altmış tane güç puanı. yüz seksen beş tane daha geldi. Bu arada gençler mavi kredileri toplamayacağım abi. Çünkü arkadaşlar oyuna yeni karakter geldiği zaman mavi kredilerle ücretsiz alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden şimdilik mavi kredilere dokunmayacağım abi. Ve buradan alalım arkadaşlar bunu. Kroma krediye dokunacağım gençler. Bununla zaten hiçbir alacağımız karakter kalmadı. üç yüz tane buradan altın, altı yüz kırk tane de altın. Gençler bin altı yüz tane mücevher. Gerçekten efsane abi. Tamam, buradan güç puanları gelsin. Oğlum kaç? bin beş yüz tane güç puanı oldu gençler ya. Vallahi bence bununla Charlie'yi maxlayabiliriz arkadaşlar ama göreceğiz abi. Tamam, altınları aldım. yüz altmış tane daha güç puanı, on tane bedava elmas ve hayır yanlışlıkla bastım gençler ya. Vallahi kredi almayacaktım ama olsun gençler. yüz seksen tane buradan güç puanı, üç yüz otuz tane altın. Gel kardeşim yüz altmış tane daha gençler. Oğlum kaç tane oldu? iki bin tane oldu galiba gençler. Bir dakika bakalım abi güç puanı kaç tane oldu? iki bin dört yüz tane güç puanı. Arkadaşlar eğer maxlayamazsak harbiden içimizden geçerler. Spreyimiz de geldi abi güzel bir şekilde. Buradan kırk tane daha kroma kredi, yüz altmış tane güç puanı, yirmi tane bedava elmas, üç yüz otuz tane de altın. Arkadaşlar vallahi billahi on numara bir şekilde topluyorum abi. Evet. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'in ödüllerini Hüseyin Mert hiç affetmeyen bir şekilde topluyordu arkadaşlar.
Ve bakalım harbiden Charlie'yi maxlayabilecek miyiz? altı yüz kırk tane altın. Gel bakalım kankim, bunu da aldım. Bunu da aldım gençler. Şu an üç bin beş yüz tane güç puanımız oldu abi. Harbiden efsane. Şimdi gençler karakterlere geliyorum. Ve yeni karakterimiz Charlie'yi mükemmel bir şekilde yükselteceğiz.
My yo-yo brings out the pain to your face.
Charlie gel buraya. Bir tane bastım gençler. Bir tane daha bastım abi.
Spin, swing, and circus bling.
Al bir tane daha. üç oldu gençler.
I stole your heart, literally.
dört oldu. Pardon beş olmuş. altıya bastım.
I stole your heart, literally.
altı da oldu. yedi de oldu. sekiz olur mu?
Web of wonder, tais-toi.
sekiz de oluyor. dokuz da oluyor gençler. Ve on seviye bile oluyor arkadaşlar.
Spin, swing, and circus bling.
Şu anda on seviye Charlie yaptım abi. Charlie şu anda sıfır kupada on seviye gençler.
Spin, swing, and circus bling.
Gerçekten çok güzel bir karaktere benziyor abi. O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni aldığımız karakter Charlie ile beraber hızlı bir şekilde giriyorum abi. Ve yargı dağıtan bir şekilde oynayacağım gençler. Bu videoyu özel sizlerle beraber ilk defa Charlie ile oynuyorum arkadaşlar. Direkt giriyoruz arkadaşlar ve hemen yüklere saldıracağım abi.
You can't resist my charm.
Evet, bizim Charlie'miz var kardeş.
Let the carnival of carnage begin.
Sizde Charlie var mı arkadaşlar? Vallahi billahi on numara bir karakter abi. Hemen arkadaşlar şöyle toplayacağım. Oğlum atışları falan çok güzel gençler ya. Bak bak Rosa üstüme gelme. Beyler üstüme üstüme geliyor bu manyak Rosa. Rosa senin içinden geçeceğim birader. Gel buraya. Arkadaşlar bir tane daha vursam ölüyordu. Bir dakika şunu bir kozaya koyacağım gençler. <laughs> Ne oldu lan, çıkamıyor mu terbiyesiz? Arkadaşlar bak kozada hapsettim bunu. Vallahi billahi hapsettim, hiçbir şey yapamıyor.
Let the carnival of carnage begin.
Lan geldi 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 geldi. Arkadaşlar geldi. Abicim hayır, bir saniye. Bir saniye sakin oynayın beyler. Biraz sakin oynayın oğlum. Öyle öküz gibi bana saldırmayın kankilerim. Gençler şu şeyi çok fena oynuyor ya. Bak vallahi billahi bu Gale efsane oynuyor gençler.
Bien, I killed again.
Bundan biraz korkuyorum abi. Ulan Gale sen şunu bir al bakalım kardeş.
Like a papillon.
Ne yapıyorsun Gale? Gale sen burada bekle, ben çay içiyorum arkadaşlar.
Let the carnival of carnage begin.
Allah ayı geldi lan. Nitan neyse şuna saldır şuna saldır, bana değil. Arkadaşlar içinden geçtim. Hayır gaz ölüyordum abi, gaz ölüyordum. Tamam sıkıntı değil beyler. on numara bir şekilde aldık.
My life is a and I love it.
Allah altı tane yük yapmış. sekiz yük oldu gençler. mister P içimizden geçebilir abi. Harbi içimizden geçebilir. Oğlum git yüke saldırsana mister P. Benim üstüme ne geliyorsun lan? Beyler onu kozaya fırlattım, yemin ederim kaldı orada.
Sugar baby.
Aha Nita geliyor abi. Dur gençler. Şimdi gidip yukarıda kalan yükü almam lazım benim. Ya aman niye üstüme geliyorsun kardeşim ya?
Let the carnival of carnage begin.
Arkadaşlar bak mister P gitti oradan yükü aldı. En başta niye almadın terbiyesiz? Arkadaşlar en başta geldi bana saldırdığı için almadı manyak. Tamam abi bunu kozaya koymak istiyorum. Ulan Nita seni kozaya koyacağım, gel buraya. Gençler bir saniye, Nita'ya çok fena dalmam lazım. Oğlum oha arkadaşlar sekiz yük yapmış bu. Gel buraya gel, çıldırdı gençler, Nita çıldırdı. <laughs> Nita sende böyle bir şey yok değil mi kardeşim? Bak ağa fırlatan bir karakterin yok değil mi? Gençler kozayı fırlatıyorum bunu. Evet Nita orada duruyor abi. Biz de canımızı dolduralım arkadaşlar. İçinden geçeceğim Nita, gel buraya gel. Arkadaşlar patlasın ve Nita'nın içinden geçiyorum. Gerçekten efsane bir karakter arkadaşlar. Harbiden on numara oynadım abi. Şimdi gençler bunun bir tane daha kostümü var abi. Kostümünü de satın almak istiyorum. Dükkana geliyoruz gençler. Oha bu neymiş lan ücretsiz.
Oğlum Supercell ücretsiz verdiği zaman sevinirim arkadaşlar. Evet. Buradan ücretsiz rozetimizi de aldık abi. Şimdi gençler buradan kostümlere geliyorum. Gördüğünüz gibi bizim ender kostümler full arkadaşlar. Buraya bir tane daha kostüm gelmiş. O kostümde hangi kostüm arkadaşlar? Tabii ki de Charlie'nin kostümü. Şimdi sizlerle beraber onu da alacağım arkadaşlar. Görüntüsüne falan bakın lan. Vallahi billahi çok güzel duruyor arkadaşlar. Harbiden çok güzel duruyor. Birazdan bunu alacağım arkadaşlar ama bir el daha şöyle Charlie ile oynamak istiyorum abi. Gerçekten çok mükemmel bir karakter gençler. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer de yargı dağıtan bir şekilde oynamam lazım. Ondan sonra inanılmaz Charlie kostümünü de alacağım arkadaşlar. Harbiden çok mükemmel bir kostüme benziyor. Ve bugün ender kostümleri tekrardan maxlamış oluyoruz arkadaşlar. Griff, Griff gel buraya Griff. Griff kardeş sen bize şekil yapıyorsun ha. Al bakalım arkadaşlar, hayvan gibi saldırıyor. Oğlum biraz sakin olur musun ya? Tamam arkadaşlar çok fazla saldırmayacağım ona abi. Burada zaten bedavadan yük var. Hemen bunu alıp kaçmam lazım abi. Al, alıp kaçmam lazım. Arkadaşlar harbiden ama var ya karakter bayağı güçlü. Oğlum bir saldırma belli dur ya. Ya arkadaşlar bak bunlar da var ya yeni karakteri gördü ya abi, öküz gibi saldırıyorlar. Bak konuşamadım bile. Tamam gel buraya gel. Ulan senin içinden geçmez miyim? Seni kozama hapsedeceğim birazdan merak etme.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar bir gelsin bu. Tamam bir tane daha vuralım. Al bakalım. Allah atamadım koza. Koza atamadım. Oy gençler içimden geçiyordu gördünüz değil mi? Vallahi billahi son anda kaçtım abi. Aha yükler var abi. Yükleri hemen alalım gençler. Oğlum şurada da bir tane yük var da yüke acaba biri pustu mu gençler? Vallahi bilmiyorum. Bakacağım abi şu içeride biri var mı? Selamünaleyküm diyorum. Arkadaşlar kimse yokmuş. Tamam güzel. Ama gençler bak bunun atışları böyle şey gibi. Örümcek fırlatıyor ama yoyo oluyor ya arkadaşlar. Yoyo fırlatıyor gibi abi harbiden. Aha burada kim varmış? yedi yüklü biri var gençler. Kim lan bu? Oğlum yedi yüklü kim var orada arkadaşlar? Oha Grif varmış. Tamam dur Grif abicim. Abicim sen bizi öldürürsün. Tamam anladık abicim. Kral sensin abi. Kral sensin. Gençler bir dakika şu Griff'e vurmam lazım. Gel oğlum buraya gel, artistlik yapma gel. Yiyorsa Hüseyin Mert öldür kardeş. Arkadaşlar kozaya attım. Vallahi kozaya attım. Oğlum kozanın içindeyken buna hasar versek daha güzel olabilirdi gençler. Primo bir yük de sen bana mı saldırıyorsun ya? Gel gel. Arkadaşlar Primo'yu almamız lazım. Öldür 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 kankacığım adamsın. Arkadaşlar girip öldür. Şöyle gönderiyorum kozayı. Oğlum canım çok az kaldı. Bir dakika kaç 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 kaç. Beyler vallahi billahi kaçacağım abi. Canım bayağı biraz kaldı. Onun kozası patladı. sekiz yüklü Griff mi yoksa beş yüklü beş yüklü yeni karakterimi alacak göreceğiz. Gençler şöyle vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum. Gel buraya diyorum ve içimden geçen Z. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir şekilde oynadık abi. Harbiden efsane bir karakter gençler. Şimdi o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Buna tabii ki de yeni kostümünü satın alacağım gençler. Enderlere geliyoruz ve Ender kostümleri tekrardan maxlayacağız. Önce bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım inanılmaz Charlie'nin ne farkı varmış normal Charlie'den. Atışları falan böyle siyah olacak galiba arkadaşlar.
Resist my charm.
Ama görüntüsü çok korkunç değil mi gençler ya?
Let the carnival of carnage begin.
Tam böyle vahşi bir canavara benziyor. Bak yoyosu arkadaşlar mavi ve ışıklı oldu. Görüyorsunuz değil mi? Harbiden mavi ve ışıklı bir yoyo oldu. Bir dakika büyük robotu kozayı alıyoruz mu? Oha! Gençler kocaman robota ne yaptık lan gördünüz değil mi? Bir dakika. Robot çıksın abi oradan bir.
Harbiden arkadaşlar koca robotu bile kozaya koyabiliyormuşuz abi. Harbiden güzel. Gel bakalım robot. Evet, gördüğünüz gibi gençler gerçekten kozası da böyle mor renk oluyor abi. Harbiden mükemmel arkadaşlar. O zaman yirmi dokuz elmasa satın almayı onaylıyorum gençler. Ve yeni kostümümüz Charlie, hayırlı uğurlu olsun diyorum gençler.
You can't resist my charm.
İnanılmaz Charlie. Gerçekten benim kadar inanılmaz bir karakter gençler. Harbiden çok güzel duruyor abi. Şimdi arkadaşlar bu kostümü mükemmel bir şekilde alacağız.
You can't resist my charm.
Evet, gördüğünüz gibi kostüm on numara. Bu arada arkadaşlar dükkana geliyorum tekrardan, şunu da göstereceğim. Normalde Charlie'nin bir tane daha kostüm var gençler. O kostüm de burada abi. Onu göstermek istiyorum. Nerede gençler? Ha, Gül Kız Charlie arkadaşlar. Bu da Brawl Pass'ten açılıyor abi. Şu anlık açamayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdilik bu kostüm beklesin arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? İnanılmaz Charlie ile beraber inanılmaz bir şekilde oynamam lazım gençler. Hızlı bir şekilde giriyorum abi. Rakipler yine bizim kadar pro değil diyorum gençler. Ve bunların hepsini şimdi içinden geçeceğim arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde içinden geçeceğim diyorum.
I'll take your bling.
Ve hızlı bir şekilde girdik.
Let the
Aha! Kim var lan? Cordelius var. Cordelius, sen böyle bir karakterle kostüm gördün mü kardeş? Vallahi billahi görmemiş arkadaşlar. Şimdi ben buna göstereceğim ama. Gel oğlum gel, artistlik yapma, gel buraya. Gençler bak vallahi billahi bu Cordelius çok şımarıyor ama yanıma gelemedi bak, görüyorsunuz değil mi gençler? Korkudan yanıma gelemedi. Lan oğlum dur, sakin. Sakin ol. Evet, gördüğünüz gibi gençler. Tam içimden geçecekti, ben onun içinden geçtim abi. Şunları hemen toplamam lazım gençler. Tamam, güzel. Güzel abicim, kır bunu, kır kır kır. Oo arkadaşlar harbiden çok güzel. Oğlum bu rozeti falan da gerçekten baya güzel değil mi gençler ya? Vallahi billahi ben şahsen rakip olsaydım, biri bana böyle bir rozet atsaydı arkadaşlar çıldırmıştım abi şu anda. Ama bu rozet bizde arkadaşlar, o yüzden çıldırmıyoruz. Gel lan buraya, seni bir hapsedeyim. Gençler bak çıktığı an direkt yapıştıracağım bunu, izleyin. üç, iki, bir ve yapıştır Hüseyin. Çak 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 çak. İşte bu. Gördüğünüz gibi gençler. Yine affetmeyen bir şekilde oynuyorum. Oğlum burada kim çuf çuf yapıyor ya? Arkadaşlar bak Gray. Oğlum Gray de çok güzel oynuyor lan. Gençler yeni karakterin ismi Gray miydi? Vallahi unuttum ama şu an bir şeyler söylüyorum. Oy kim bu? Gel buraya gel gel. Arkadaşlar içinden geçen bulundu işte bu. Oğlum sekiz yüklü Leon var. Görünmez olacak arkadaşlar. Bak yanıma gelirken şöyle bir şey yapacağım gençler. O gelsin yanıma. Leon görünmez olup yanıma gelecek ki gençler. Geldiği gibi direkt basacağım şey abi. Bak direkt basacağım ultiyi gençler ve kozaya hapsedeceğim onu. Gel Leon gel oğlum, bak bekliyorum seni gel. Gençler bir dakika. Leon'a bir gözükmem lazım abi şöyle. Arkadaşlar elim şu an ultide abi. Elim gerçekten ultide. Vallahi billahi geldi an direkt kozaya atacağım arkadaşlar. Şurada mı lan? Oğlum hala mı saklanıyorsun sen ya? Ha, aksesuar atmış gençler. Dur. Aha bak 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 ne dedim gençler. <laughs> Leon şu an manyak oldu. Dur abi dur, çıkacak gençler. O da bayağı yükü var abi. İçinden geçmem lazım. Gel buraya Leon. Of güzel kaçtı arkadaşlar. Güzel kaçtı. Ama on numara hapsetmedim mi arkadaşlar ya? Leon çıldırdı <laughs> abi, harbiden çıldırdı. Ne oldu lan Leon, gel buraya gel. Arkadaşlar bir dakika, Leon gerçekten biraz sıkıntılı.
Tamam gel kardeş. Kardeş senin bu kadar menzilin var mı ya? Arkadaşlar Leon gerçekten güzel oynuyor şu an. Oğlum Leon bizi alacak. Hayır, üç yüz canım kaldı. Gençler Leon'u öldürsem harbiden noob'um ben ya. Reis bak artistlik yapma bize. Ama arkadaşlar nooblukla alakası yok oğlum. Adamın da sekiz tane yükü varmış. Ulan seni bir daha kozaya sokmaz mıyım ben? Gel buraya. Ya hayır, tam kozaya sokmuştum gençler ya. Vallahi billahi. Leon kozanın içinde biz yendi abi. Ama olsun arkadaşlar. Harbiden efsane oynadık. Artı sekiz kupa da buradan geliyor gençler. Şimdi bir el daha inanılmaz Charlie ile oynayacağım. Çünkü normal haliyle iki defa oynayıp birinci olmuştuk gençler. Ama inanılmaz Charlie ile bak ikinci olduk ya, sinir oldum abi. Onun intikamını almam lazım. Bu sefer birinci olamazsam Brawl Stars hesabımı sileceğim arkadaşlar. Alın lan, ben de kendime zor bir tane challenge koydum abi. Vallahi billahi gençler, eğer birinci olamazsam Brawl Stars hesabımı siliyorum aga. Çünkü burada Charlie almışsın Hüseyin Mert ya. Sen birinci olmayacaksın da kim birinci olacak? Maisie gelme oğlum istiyor. Maisie bak burada kendime iddia koydum zaten. Vallahi billahi birinci olamazsam hesabı silerim kardeşim. Tamam gençler, yukarıdaki yükü de saldı bize manyak Maisie. Tamam bunu aldım abi, direkt ortaya doğru saldıracağım. Ve rozetimiz gerçekten çok havalı gençler. Ortadaki yükleri topladınız mı lan? Beyler toplamışlar. Tam geldim geldim geldim. Lan Maisie çalacağım oğlum senden. Oy gençler vallahi on numara çaldım bak. Vallahi billahi tam baktım Maisie alıyordu gençler. Ama aldırmadım kardeş. Şu yüke pusan biri var mı arkadaşlar? İçeri bakacağım. Varmış varmış. Gördünüz değil mi gençler? Oğlum ben adamların nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. İçeride pusan biri var mı dedim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bir anda pusan biri oldu. Çünkü biliyorum, gel buraya gel. Şimdi sen çuf çuf yapacak mısın kardeş? Göreceğiz seni. Arkadaşlar çıksın şuradan, direkt saldıracağım. Ve saldırıyorum gençler. Saldır saldır saldır. İçinden geçen Z. Pem sen ne yapıyorsun abisi? Abisi dur abisi. Arkadaşlar Pem bizi alır bu arada. Gerçekten şeyimiz az şu anda. Canımın gelmesi lazım biraz. Biraz can gelmesi lazım bana. Tamam güzel. Pem gel buraya. Artistlik yapıyordun oğlum. Oğlum artistlik yapıyordun. Ne oldu gel. Arkadaşlar bunu birazdan hapsedeceğim kozaya. Aa kim? Maisie. Maisie kaldın orada Maisie. Gençler Maisie'nin dibine <laughs> çok girmeyeceğim. Ne oldu lan? Üzgün şey atıyor arkadaşlar. Üzülmüş. Çıktan vuracağım gençler. Şu bir, şu iki, şu üç kardeş. Hadi bakalım. Oo gaz kalmış gençler, gaz. Gaz gel bakalım kardeş. Senin gazın mı güzel yoksa bizim örümceğimiz mi göreceğiz. Arkadaşlar ulti bastı, ulti bastı terbiyesiz. Ulan oğlum seni kozaya hapsetmez miyim ben? Gel sen buraya. Gençler biraz sakin oynayacağım. Bir dakika. Birinci olmazsam hesabımı silecektim. Oy kozaya girdi kozaya. Şimdi çık bakalım kozadan kardeş. <laughs> Şöyle bir tık atalım gençler. Ve saldırıyorum abi de. Hayır kaçtı kaçtı gençler. Son anda kaçtı. Oğlum gaz gel buraya. Bak birinci olmam lazım diyorum abisi. Birinci olamazsam hesabı sileceğim. Terbiyesiz. Arkadaşlar bir dakika biraz şey oynamam lazım. Ya normalde dalsam alırım da arkadaşlar. Hatta biraz troll yapalım. Ne oldu? Gel beni öldür gel. Hadi gel beni öldür. Hadi gel bir tane daha vuralım.
Vur oğlum bir tane daha. Lan vur, hak veriyorum sana. Ama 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 arkadaşlar ama dur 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 dur. Oğlum aldım. Vallahi aldım gençler, değil mi? Aldım abi, aldım. Birinci miyim? Vallahi ikinci olduk gene gençler ya. Ama arkadaşlar troll yaptığım için ikinci oldum. Normalde biliyorsunuz onu orada alsaydım birinci olurdum abi. Sakın gidip yorumlara abi hesabı sil falan yazmayın gençler. Harbiden bugün arkadaşlar yeni karakter Charlie'yi aldık. Charlie'yi maxladık. Yeni kostümünü aldık. Ve karakterleri yetmiş üçe yetmiş üç yaptık. Bugünkü bölüm gerçekten efsaneydi. Yine efsane videom burada sona geldi gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Bak şu videoları izleyin arkadaşlar. Efsaneydi. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.